Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere P U B G Mobile'in heyecan dolu yeni oyun modu UNFAIL ve aynı zamanda Cephe Gazisi başarım görevini nasıl yapacağınızı göstereceğim.
Lan. Ama beni aldılar oğlum.
Öncelikle Unfail'den kısaca bahsedelim.
Silah var mı oralarda ya?
Bu özel modda güçlü bir avcı karşısında ise dört hayatta kalan var. Avcı ölümcül yeteneklere sahip korkutucu bir takipçi ve tek görevi tüm hayatta kalanları ortadan kaldırmak. Peki ya hayatta kalanlar? Onların görevi terminalleri etkinleştirip çıkış portalını açmak, harita öğeleri, silahlar ve stratejik dikkat dağıtma yöntemleriyle avcıyı oyalayarak hayatta kalmaya çalışıyorlar.
Yüz Yüz abi orada abi.
Kazanan taraf ise şu kurallara göre belirleniyor. üç veya daha fazla hayatta kalan kaçarsa hayatta kalanlar kazanıyor.
Yavaş yavaş etkinleşiyor şimdi. Hı.
iki kişi kurtuluyorsa maç berabere bitiyor.
Aynen.
Bir ya da hiç kimse
Ha, çıktı.
Çıkıyorsun
kazanmazsa
E çıktı.
çıkıyorsun.
avcı galip geliyor.
Aha, saniye başı.
Gelelim Cephe Gazisi başarım görevine. Bu başarımı kazanmak için yine avcı ava karşı modunda görevleri tamamlamanız gerekiyor. Birinci görev olarak hayatta kalan olarak üç maç oyna. Burada önemli olan kazanmak değil, sadece hayatta kalan rolünü seçip toplamda üç kez oynamanız yeterlidir. İkinci görev hayatta kalan olarak terminalleri etkinleştirerek yüzde üç yüze ulaş.
Silah
Her açtığınız terminal belirli bir yüzde ilerleme sağlıyor.
Ora ora ora.
Toplamında üç yüze ulaştığınızda bu görev de tamamlanıyor. Üçüncü görev hayatta kalan olarak toplam üç kez takım arkadaşını kurtar. Takım arkadaşınız yere düştüğünde onu kaldırmanız gerekiyor.
Tarafa tarafa tarafa.
Bunu üç kez yaptığınızda bu görev de tamamlamış oluyorsunuz. Özetle arkadaşlar, üç maçta hayatta kalan oyna, terminalleri açarak yüzde üç yüze ilerleme tamamla, üç kez takım arkadaşını kurtar. Bu görevleri tamamladığınızda cephe gezisi başarım kazanabilirsiniz. Unfail'de ister avcı ol, ister hayatta kalan, her an gerilim dolu bir maç. Sen de Unfail'ı oynamak istiyorsan P U B G Mobile'e indir ve avcıya karşı gücünü göster.